Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. on beş Ocak iki bin yirmi beş günlerden çarşamba Türközü Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir montajın sonundayız. Bir tane iş yerimizin dükkanın, iki katlı dükkanın arkadaşlar kombi ve panel montajı saatten itibaren de sıfırdan doğalgaz hattı tesisatı montajımızı yaptık. Kombimizin alt bağlantıları şöyle güzel bir şekilde bağladık. Üst katın kolektörle yani kombi arasındaki bağlantı yoktu. Bu sağdaki boruyu da yukarıya, onu da biz yaptık. Pirinç kolektörlerimizi bağladık. Yoğuşma giderimizi havalık koyarak şöyle güzel bir şekilde şurada tuvalet vardı en yakın. Tuvalete verdik. Sigortamızı taktık. iki amper. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Doğalgaz borularımız şöyle geldi. Burası iş yeri, yeni abonelik olduğu için buraya solenoid vana ve gaz alarm cihazı istediler. Şöyle gaz alarm cihazımızı buraya bağladık güzel bir şekilde. Şuraya artık ocak kullanırlar kullanmazlar. Ocak bağlantımızın hortumunu, vanasını koyduk. Artık mecburi bir ocak bağlanacak çünkü projede gösterdik. Burası böyle oldu arkadaşlar. Doğalgaz borularımız şöyle geliyor. Hem de müşterimiz kendisi yurt dışındadır. Videoyu linkini atarız, kendisi nasıl olduğunu izler. Hemen şuradaki odada bir tane peteğimiz var. Güzel bir şekilde bağladık. Bir tane peteğimiz burada var arkadaşlar. Bir tane peteğimiz hemen buraya. Buraya bir servis açılacakmış sanırım. Philips mi diye duydum. Burayı kapatacaklar mı? Şöyle kapatınca petek burada içeride kalmasın, dışarıda kalsın diye kiracı burayı e, sol tarafa istedi. Biz de onun şöyle hattını taşıyarak buraya bağladık. Güzel bir şekilde doğalgazımız hemen şuradan girdi. Arkada solenoid vanamız var arkadaşlar. Buradan ağrı elektrik hattını da kablo kanalımızı da şöyle cırt kelepçeyle borunun arkasına gizleyerek mutfağa kadar çektik. Bir tane peteğimiz de burada. Şöyle şöyle üst kata çıkalım. Arkadaşlar bir tane peteğimiz burada, köşede montajını yaptık güzel bir şekilde. Bir tane peteğimiz burada. Toplam sekiz grup, dört aşağıda dört yukarıda var. Kolektörümüzü şöyle pirinç güzel bir şekilde topladık. Aşağıdan hattımızı da çektik. İki tane de burada peteğimiz var. Müşterimize, kendisine buradan hayırlı olsun diliyorum. İyi günlerde kullansınlar. Doğalgaz borumuz şöyle geliyor. Dediğim gibi kablo kanalını şöyle cırt kelepçeyle güzel bir şekilde elektrik hattımızı ve işte gaz alarm cihazımıza, gaz, gaz alarm cihazımıza gelen hattımızı güzel bir şekilde Bağladık. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Şöyle acil kesme vanamız var burada. Konik rekorumuzla beraber güzel bir şekilde bağladık. Üst kat orada. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her marka model kombi satışlarımız vardır. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç proje işlemleri, tesisat işlemleri, tüm işlerinizi yapıyoruz arkadaşlar. Örnek videolarımız var. Dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Baymak duotec gerçekten güzel bir cihaz. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.